İliklerime kadar hissediyorum. On binlerce voltluk gerilim var şu an ortamda.
Vallahi doğru söylüyorsun Tuval. Daha önce babaannemi hiç bu kadar gergin görmemiştim.
Onların arasında ne var sence kuzum?
Ne mi var? Ne olacak canım? Ya gayet ortada değil mi? Belli ki nefret var.
<laughs> Dorukçum. Hiçbir fikrin yok değil mi? Aşkla nefret arasında incecik bir hat vardır. Thin red line, don't you see? Benden kaçmaz. Bunlar eski aşık falan çıkarsa hiç şaşırma.
Ya olmaz öyle bir şey canım. Hem ne alaka ya? Babaannem ve aşk.
Şapşik minnak ponçikim benim. Onlar hiç genç olmadı mı sanıyorsun?
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu basın toplantısını düzenleme nedenimi kısaca açıklayacağım. Bildiğiniz üzere kasten yapılan bir yalan haberle ailemin ismi lekelenmek isteniyor. Gerçek şu ki Haşmet Bey dedemle birlikte bu şirketin kurulmasında emek vermiş değerli bir aile büyüğümdür. İkincisi, hisse paylaşımının yaptığım evlilikle yakından uzaktan hiçbir ilgisi yoktur. Bu nedenle herkesin önünde kendisinden özür diliyorum tekrar ve bu yalan haberi çıkaran kişiler hakkında soruşturma başlatıldığını belirtmek istiyorum.
Haşmet Bey, bu konuda siz ne diyeceksiniz?
Aslında bu özür benim için geçerli. Ama yeterli değil. Hani bu hanım da benden özür dilerse bir düşünürüm.
Bu Azime kadın, bu Azime hanımefendi gelmiş geçmiş tüm günahları için benden özür dilerse bu iş kapanır.
Ne münasebet? Daha neler Haşmet Bey? Biraz ciddiyet lütfen.
Hayatımda hiç bu kadar ciddi olmadım. Benden özür diledin diledin. Ya dilersin ya da...
Ya da ne? Ya da ne ha? Daha ne yapacaksınız? Yaptıklarınız yetmedi mi? Benden özürü daha siz çok beklersiniz.
Arkadaşlar, ne yazacağınızı anladınız mı? Haşmet Uzun affetmedi, affetmeyecek.
<clears throat> Ee, arkadaşlar geldiğiniz için teşekkür ederim tekrar. Güvenlik size çıkışı gösterecektir. Çok teşekkür ederim tekrar tekrar.
Merhaba.
Kızlar, hoş geldiniz. Hayırdır?
Aslıcığım sen mi söylersin yoksa ben direkt dalayım mı mevzuya?
Yok ben ee, söylerim. Kuzum ben o zaman kibarlığımı bir kenara bırakıyorum ve ee, konuya giriyorum. Murat, Hayat, ee, biz size...
Evet.
Aa!
Yeter artık bakın kızlar. Bakın ben bir mevzu daha kaldıracak durumda değilim. Ne oldu söyleyin.
Yok be kızım hiç öyle bir şey değil ki, öyle şey değil yani, kötü bir şey yok. Biz e, size...
Aslı hadi işimiz gücümüz var.
Biz bu akşam, size misafirliğe gelelim dedik.
Akşam size oturmaya falan gelelim ya.
Aa, ne güzel düşünmüşsünüz ya. Evet, çok güzel düşünmüşsünüz. Hatta benim daha iyi bir fikrim var. Bence siz bize yemeğe gelin. Tuval, Doruk, Kerem lütfen siz de gelin. Böyle akşam güzel vakit geçirelim hep beraber eğleniriz.
Ya ne nazik davet. Kaçırmayız değil mi arkadaşlar? <laughs>
Neyse, çok mantıksız oldu. Bak şimdi bir şekilde çözeceğiz artık.
Derya Hanım yemeğe inmeyecek mi?
Gelmeyecekmiş, odasını istedi.
Ver ben götürürüm.
Oraya bırakabilirsin.
Yemeğini getirdim.
Aa. Kesin kıyamet kopacak. Ya da içine zehir kattınız.
Aslında bunu çoktan hak ettin. Hele bugün yaşadığımız onca şeyden sonra.
Bugün yaşadığımız rezillik de mi benim suçumdu yani?
Derya, seni bir büyüğün olarak son kez uyarıyorum. Hayat'ın ailesiyle uğraşmayı bırak yavrum.
Hı hı. Tamam. Bitti mi?
Kızım, bir kez olsun dinle beni. Bak insan gibi söylüyorum.
Dinledim işte. Başka bir şey var mı?
La havle. Senden adam olmaz.
Hmm. Şu Haşmet Bey denen adamdan aslında siz de pek haz etmiyorsunuz değil mi Azime Hanım? Basın toplantısında olanları duyunca.
Çıkar ağzındaki baklayı. Ne demeye çalışıyorsun sen?
Geçen gece yemekte de bir gariptiniz. Yani neredeyse ben bile üzülecektim halinize.
Haddini bil. Seni iyi niyetimle uyarıyorum. Haddini aşıyorsun.
Gerçekten. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Benim aşka saygım sonsuz. Ve sizin hikayenizin de müthiş bir aşk romanı olacağına adım gibi eminim. Hatta adını da kavuşamayanlar koyarız. Ne dersiniz?
Sende hiç utanma yok. Yazık. Gerçekten yok. Rezilin tekisin sen. Rezil.